Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Mami Reis'le bir video çekeceğiz. Mami ne haber?
İyi.
Bugünkü videomuzun konusu çocuklara takla eğitimi. Ters takla, düz takla, havadan ters takla, bu tarz taklaları Mami'ye öğreteceğiz. Mami ile beraber deneyeceğiz. Bunun için ilk önce bir alana ihtiyacımız var. Bu alan için evin bahçesini kullanmaya karar verdik. İlk önce şu masayı kaldıracağız. Sonra burayı minderlerle dolduracağız ve videoya başlayacağız. Dediğimiz gibi masayı çektik. Buraya minderleri doldurduk ve bugün burada Mami'ye ters takla, düz takla, havadan ters takla hepsini göstereceğiz. Salto. Şimdi bir 5 dakika ısınma yapacağız. Ondan sonra videomuz başlıyor. Şimdi Mami ile bir 5 dakika ısınmamızı yaptık. Şimdi Mami'ye ilk önce deneme hareketlerini gösterelim. Mami, birinci hareketimiz bak dediğimiz gibi düz takla, ters takla, havadan ters takla. Bunları şimdi üçünü sana yaptıracağız.
Havadan üst takla.
İlk önce normal düz taklayı yapabiliyor musun diye bir bakalım. Dene. Bu iyi, iyi. Ters taklayı yap. Evet, ters taklayı da yapıyor. Mami, havadan ters takla yapabilir misin? Salto.
Oradan ters takla ben böyle yapınca korkuyorum.
Korkuyor musun?
Senin böyle tutman lazım.
Hadi ya. <laughs> Bir de akıl veriyorsun he. <laughs> Şimdi ilk önce
Ama ön takla yani benim tersime geliyor.
sen belini esnetmen lazım, tamam mı?
Nasıl yapayım?
Piyolet hareketini yapabilir misin?
Piyonet mi?
Aa, hiçbir şey bilmiyorum Mami. Arkaya doğru düş, gel. Şimdi seninle ters taklanın şeyini yapacağız.
He böyle.
Evet, düş. Düş bakayım nasıl düşüyorsun?
Ben de böyle yapıyorum.
<laughs> Yapabilir misin?
Al.
Aferin, oluyor. Şimdi kalk. Bak şimdi senden ne istiyorum biliyor musun? Bak, ufacık bir bel ısınması, sonra kay. Bak. Şunları çıkart. Koy yan tarafa. Bak, ufacık bir bel ısınması sadece. Hop.
Tamam. Çekil.
Sonra dön yeniden yap, tamam mı? Havaya kalk, otur yeniden yap.
Şuradan.
Hadi.
Ha.
Devam et bakayım.
Sen şimdi böyle ileri.
Evet düş. Şimdi. Düşmeye yardımcı olacağım sana. Korkma, tamam mı? Altında minder var. Sonra dön yeniden yap. Dön yeniden yap. Koş. <laughs> Hadi. Hadi bir daha. Korkma. Evet. Bir daha. Korkma. Evet. Mami, bak şimdi sana yaptırdığım ısındırmalar sonucunda senin yapacağın hareket ne olacak biliyor musun?
Ne?
Bu. Kay. Mami'nin yapmak istediği hareket. <laughs>
Hadi at bakayım. Biraz daha ileri.
Bunu. Böyle mi yapmak istiyorsun?
Evet.
O zaman beni dinliyorsun, tamam mı? Gel. Şimdi yeniden aynısını yapmaya devam et. Ve gün sonunda Mami'ye bu hareketi yaptıracağız. Bir daha. Bak belin esnesin diye. Evet. Devam et. Yap. Korkma. Korkma. Evet.
<laughs> Oğlum o geri yapılmıyor işte.
Evet. Evet bir daha yapacaksın hadi. Belin esnemeden bu hareketi yapamazsın.
Şimdi sen benim ayaklarımdan at öyle.
Muhammed Ali sen karışma, sen yap. Ben senin hocanım. Korkma. Akılla veriyor. <laughs> Evet devam. Devam, devam, devam. Evet. Aferin bak daha iyi olmaya başladı hadi.
Abi.
Düş. Hadi düş hızlı. Bak bu hareketi gün sonunda yapacaksın. Video sonunda bak.
Abi ya.
Düştükten sonra Mami kendini kaldır, tamam mı? Hadi. Bir daha.
Nasıl kaldırayım?
5 kere daha denemeni istiyorum, sonra diğer harekete geçeceğiz.
Bu iyi oldu bence.
Evet. Korkma, korkma, korkma. Evet.
2.
Hadi hızlı hızlı.
3.
Evet. Öyle değil.
4.
Ayakta düşmen lazım. Hadi son. Son ayakta düş, bitirelim.
Ayaklarım ağrıdı ya.
Evet hadi. Ya tamam hadi bunu yapamıyorsun, kalk.
Yaptım ya.
Şimdi Mami senden ne istiyorum biliyor musun? Korkmamanı. Bu hareket korkarak çünkü olan bir hareket değil, tamam mı? Kalk bir daha. Şimdi bak. Ellerimi tutacağım. Kendini havadan atmanı istiyorum.
Böyle mi?
Evet öyle yapacağım, tamam mı?
Böyle zıplayayım mı?
Zıpla bak. Bak şimdi. Ters taklayı atmanın kaç tane tekniği vardır biliyor musun? İyi dinle beni, sonra da say, tamam mı? İlk önce ayakların dik olacak. Yani ayaklarından böyle zıplayarak ters takla atamazsın.
Böyle.
Bak ayaklarınla zıplamayacaksın. Ayakların bu kadar olacak, en fazla şu kadar kırılacak bak.
Okey. Sonra ellerin. Bak, ellerinde güç alacaksın bak. Bu en önemli faktör.
Ha.
Bak. Hop bak. Görüyor musun? Hop. Şimdi 3'ten geriye doğru say.
3, 2, 1.
Gördün mü?
Ha.
Sadece şu kadar. Hop. Hop.
Şuraya.
Buna kendini atıyorsun. Bir de korkmuyorsun. Şimdi bu senin korkunu geliştirmek için, seni korkudan uzaklaştırmak için sana yapacağımız teknikler. Gel buraya. Aynı benim gibi yapmanı istiyorum, tamam mı?
Böyle.
Evet, kendini at.
Ellerim böyle yukarıda olsun biraz.
Karışma sen. Sen at. Sopamı getirmedim. Bak şimdi sopalayacağım seni. Hadi.
1, 2.
Çok kötü. Durum çok kötü.
Ya.
Kalk.
Biraz ellerini havaya yapsam ben atarım.
Ne yap biliyor musun? Gel. Şunu da at. Gel.
Böyle.
Evet. Hadi. 3, 2, 1. Evet. Olacak.
Oluyor.
Olacak, tamam mı? Biraz da.
Artık özgüvenim geldi.
Hayır. Bir tane hareketle mi? <laughs> Hadi. 3, 2. Evet, olacak. Kalk bir daha.
Ellerimi bir şey yapayım mı böyle?
He? Hadi.
Böyle şey yapayım mı?
Hadi bir daha yapıyorsun. Öyle yapma. Sen düzgün yap.
2.
Aferin lan. Çak. Huu.
Oluyor.
Hadi. Hadi.
3, 2, 1.
Ama bak yine kaçırdın.
Nasıl yapayım?
He?
Nasıl yapayım?
3, 2, 1, 0. Hadi. Hadi olacak, kalk. Hemen hızlı hızlı seri.
Ayağım kırıldı lan.
Seri denemeler hadi. 3, 2, 1, 0. Hop hadi olacak, kalk. 3, 2, 1, 0. Aferin hadi. Devam hadi, hızlı seri. 3, 2, 1, 0. Hop. Aferin. <laughs> Hadi kalk kalk. 3 deneme daha hadi.
Ama bekle, ayağım kırıldı.
<laughs>
<laughs> Ah.
Evet, ufak bir sakatlık. <laughs> Hadi 3, 2, 1, 0. Kendine bak. Ayaktayken at, yere oturma. Kalk. 3, 2, 1. Bu şaşırdı.
Ya.
Kafayı yedin. Kalk hadi. Hadi bak Mami. Bak oğlum. Bozmadan ayaktayken. Bak böyle oturarak atlamayacaksın. Kalkacaksın. Hadi. 3, 2, 1, 0. Evet daha iyi hadi. Bak kendini at.
Buraya çarptım.
Arkanda ben yokmuşum gibi davran. Tamam mı? Hadi. 3, 2, 1, 0. Bak şimdi daha iyi. Hadi. Hadi bak. Arkanda ben yokmuşum gibi, tamam mı? Yükseğe sıçra. 3, 2, 1, 0.
Nereye atlıyorsun? 20 atlıyorsun. <laughs> Kalk hadi. 3, 2, 1, 0. Bak arkanda ben yokmuşum gibi atla. 3, 2, 1, 0. Evet daha iyi. Hadi. Bak bir de ileri atla, tamam mı? Çok geri atlama. Sen olduğun yere atlıyorsun çok. 3, 2, 1, 0. Bir 5 dakika dinlensin. Dinlendin mi? Sana şimdi 5 tane hak tanıyorum, tamam mı? Bu haklarda bana bir tane vaat et. Sadece bir şey vaat et, tamam mı?
Ya takla atayım.
Oğlum. Nasıl taklatayım? Ben sana atıyorum ya.
Bayağı havalı.
Havaya.
Hı.
Tamam lan. Seninle iddiayı şu şekilde değiştiriyorum. Ben bunu yapacağım. Sen de adam gibi çalışacaksın burada. Duydun mu?
Tamam.
Tamam. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Mami çık oradan. 1, 2, 3, 4.
Hı, oradan mı?
Yeter mi?
Yeter. Kafanı gözünü yarma da.
<laughs>
Kafasını gözünü ver. Aferin lan.
Şimdi adam gibi çalışacak mısın?
Hı hı.
O zaman hadi başlıyoruz.
Şu aralar.
Bak biraz motive ol, tamam mı? Bak biraz senden motive bekliyorum. Okey.
Bak şunu da şuraya koy.
Tamam Muhammed Enes hadi gel. Bak biraz motive olmanı bekliyorum, tamam? Hadi 3.
Bekle bana bir. Hızlı gelsin.
Hadi bakayım.
Gidiyor.
3. Yukarı, tamam mı abicim? Bak, yukarı ve arkan, yukarı ve arkanda ben yokmuşum gibi.
Böyle.
Okey. Hadi. 3, 2, 1, 0.
Böyle.
Aferin be. Olacak hadi. Hadi 3, 2, 1, 0. Bir tane miydi yani? Bir kurşun muydu?
Bekle şunu.
Tamam hadi. Hadi tamam hadi gel. 3, 2, 1, 0. Evet hadi. 3, 2, 1, 0. Oğlum bak oturma. Bak oturma diyorum sana. Kalk.
Havaya.
Evet havaya hadi. Evet. Bak. En fazla dizlerin şu kadar çömelecek. Anladın mı?
Bak bak şimdi.
Evet en fazla o kadar. Ama sonra dikeleceksin, yukarıdan atlayacaksın. 3. Evet, evet, evet. 3, 2, 1, 0. <laughs> Süpersin. <laughs> Ama Mami. Evet arkadaşlar, gün sonunda attırabildiğimiz yani takla şu kadar aslında. Yani Mami'nin biraz daha çalışması lazım çünkü bu takla biraz daha zor bir şey. Yani bir çocuk için hemen bir günde öğrenilebilecek bir şey değil.
Ama Mami sana son 5 tane daha hak veriyorum. Sadece ufacık bir şeye bağlı, tamam mı?
Ya sonra
Zaten bu taklayı zaman bizim asıl bitirme şeyimiz yarın. Yani yarın bu taklayı komple bitireceğiz ve Mami yarın ters takla atacak. Yani bu da en hızlı öğretim şekli. Normalde bunun en iyi öğrenme şekli 2 hafta, 1 hafta, 3 hafta arasıdır. Neyse Mami. Son 5 tane daha dinliyorsun, sonra yarına geçiyoruz. Okey.
peki ya güzel atarsam burada şey yapacak mı?
Güzel atarsan da yarın daha çok çalışacağız. Tamam.
Yarın illa ki ya.
Evet. <laughs> Hadi.
Ya ben
Hadi 5 tane, tamam mı? En iyi şekilde değerlendir. Yani bir günde bunu öğrenemezsin. Hadi. 3, 2, 1, 0. Evet olacak. 3, 2, 1, 0. Muhammed yukarıdan abicim bak. Beynine sok. Hadi. 3, 2, 1, 0. Ayağını kırma dedim sana bak. Ayağın kırılmayacak.
ya
3, 2, 1, 0. Ayağın kırılmayacak. Hadi.
ya kırmadım.
Kırıyorsun. 3, 2, 1, 0.
Bak
Zıplama. Heh, zıplama olduğun yerde. Hadi. 3, 2, 1, 0. Hop. <laughs> Olacak. İleride olacak. Evet, videonun devamını yarın çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız sayfayı beğenip takip etmeyi
unutma.